Operatör Doktor Hasan Fındık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi. Biz böyle enteresan enteresan şeyler duyuyoruz. Mesela kadınlar ayakları daha zayıf göstersin diye ayak parmaklarını kestirtiyorlar mıymış, bir şeyler yapıyorlarmış.
Evet, kestirtiyorum.
Yok gamzeler yapıyorlarmış filan. Böyle böyle ilginç ilginç şeyler. Dedi ki bari çağıralım Hasan Bey'i de soralım. <laughs> Neymiş, neler oluyor bu dünyada?
Şimdi şey, e, Gamze masum bir şey. Yani zararlı bir şey değil. Fonksiyon olarak hiçbir şeyi etkilemiyor. Ters etkisi yok.
Peki gamze yapı, yani hani doğuştan mesela gamzeli vardır, öyledir. Aha ne güzel gamzeli filan. O da bir özelliktir gamze. Bu yapılıyor mu estetikle?
Evet, yapılıyor. E,
Nereye? Ya yanağa mı?
yani yanağa da yapılıyor. E, Venüs gamzesi, gamzesi dediğimiz poponun üst kısmına da yapılıyor. Yani
Oraya isti, gamze isteyen hani iki kenarda böyle vardır hafif bir çukurluk.
tabii, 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 tabii. İkisinin tabii tekniği biraz farklı. Yanağa yapılan farklı. O poponun üst kısmına, bel kısmına yapılan farklı. Ama örneğin çeneye de gamze isteyenler var.
Nedenmiş?
Ya şimdi şöyle, <laughs> şimdi hani çene, şimdi şöyle bir şey, çene tartışılabilir ama yanaktaki gamze güzel bir şey.
Hangi psikoloji bu? Güzel bir şey.
Yani e, gamze, o da evet dişi, daha dişi bir şey.
Kalçanın üstteki de seksi bir şey. Dişi, evet.
E, hani vücutta çukur olup güzel görünen yegane şey gamze ve göbek deliği.
Gamze.
Bunun dışında her çukur kötü görünür.
Mesela selülitlere gamze desek olur. <laughs> Gamzeli bacaklarım var.
Zihnimizi, zihnimizi bir yanıltsak. <laughs> Gamzeler kötü olsa, selülit iyi olsa öyle.
Filan yani öyle bir değiştirse. Peki bu e, basit bir operasyon mu bu gamze? Nasıl yapılıyor?
on dakika bir şey.
Aa.
Tabii yani lokal anestezi altında gerçekleştirilen bir şey. Aslında bu teknik e, uzak doğularda gerçekleştirilmiş bir teknik. Bunu biz modifiye ettik.
Hmm.
E, modifiye etmemizin amacı da e, biraz daha doğal gamze şekline ulaşmaktı. Diğer teknikte daha çizgi gibi duruyordu. Yani sentetik bir görüntü vardı. Ona çok minik bir liposuction ekledik. Yani deri altına hani yorgan iğnesi kadar olan kanüllerle çok minik bir liposuction ekleyince e, çok doğal bir gamze oldu. E, bu da bilinince talep oldu ve memnunlar yani.
Tabii. Aa, çok enteresan.
Tabii buna az ama şey absürt istekler de var. Venüs gamzesi için söylüyorum. Poponun üstündeki gamzeler için. Oraya örneğin şekil isteyenler de var. İşte e, yuvarlak olsun, kare olsun, eşimin baş harfini yazabilir miyim?
Nasıl şekil? Kalp şekli gamze falan.
Dövme gibi oldu bir ara. Böyle nasıl tatu şey.
Nasıl ya gamzenin içine mi işin?
Ör, örneğin orada O harfi düşünün. Gamzeyi normal çukurdur ya.
E, gamze zaten o harfi gibidir yani.
Ya, ya da başka bir harf düşün. Tabii yapılabilir.
H, H mesela Hasan.
H.
Hasan.
<laughs> Şimdi şey, bazı köşeli harfleri yapmak tabii ki zor.
H, S, H,
Bir de eğer S daha nispeten daha kolay.
S.
Tabii e, hepsinin bir şeyi var, yapılabiliritesi var. Eğer çok yağlı değilse e, o gamzeyi oluşturmak zor. Yani herkese her şey olmaz.
Nasıl şey, etli butlu mu olmak lazım Gamze için?
E, biraz orada yağlı dokus olması lazım ki o hafif çöküntüyü ortaya çıkarabilir.
E tamam, yağlarında işe yaradığı bir şey bulduk demek ki Gamze yaptırabiliyorsunuz.
Tabii ki. E, <laughs>
<laughs> Kilolu. <laughs>
Üzülmemek lazım.
Her şeye iyi tarafından bakmak lazım yani bir, bir de öteki tarafta. Peki ayak parmağını aldıranlar o nasıl bir şey?
Onu ben hiç almadım. Ee, özellikle uzak doğulular bunu çok seviyor. Çünkü onlar da dar şey, e, ayak çok önemli. Onlar ayakları küçük olsun diye küçüklük yaşlarından itibaren demir kalıp gibi ayakkabılara sokuyorlar ayaklarını.
Ha.
Aslında dışarıdan anlaşılmıyor. Ayak yüzük parmağı alınıyor boylu boyunca. Çorapsızken bile şeyi fark edemezsiniz siz. Yani şu ayak yüzük parmağı alınıyor, bu parmaklar birbirine yaklaşıyor. Siz sayarsanız aslında dört parmak olduğunu.
Ben sayarım mesela, biliyor musun? Vallahi sayarım.
O, o zaman <laughs> sizin yanınıza gelecek olan dört parmaklar çorap giyecek.
<laughs> Ben direkt anlarım yani. Ben sayarım yani. Her, sizi her gördüğümde de sayarım. Evet, var öyle bir tikim yani.
Gerçekten mi? <laughs> Değişik değişik bir tek.
<laughs>
<laughs>
Benden kaçmaz da.
Belli olmuyor ama. Belli olmuyor. Yani sayınca muhtemelen bir daha bir daha sayarsınız.
E sayınca çıkıyor. Bir de onu hani eksik sayınca birkaç kere daha sayarım.
Biri <laughs> O da herhalde devamlı sayınca çekinip şöyle ayaklarını çekip sayı ortada kalacaktır.
<laughs> Ha, öyle daha zarif olsun, daha şey olsun.
İnce ayak istenilen bir şey. Özellikle uzak doğu kültüründe.
Peki şu ana kadar mesela sizden istenen en absürt şey neydi?
Yani bazı şeyler gerçekçi, absürt görünen gerçekçi. Yüzünün değişmesini isteyen insanlar var. Bu bana çok absürt gelmiyor. Ama yine belirli bir dönem popüler ol, olmuş, e, kaburga kemiklerinin alt kısmındaki çıkıntıyı aldırmak bana göre çok absürt.
Hmm.
Şimdi absürt gelen şeyi ben yapmıyorum. Ayak parmağını hiç yapmadım. Teknik olarak çok basit bir teknik. Yarım saatlik bir işlem bir ayak için.
Mantıklı.
Ama yapmadım çünkü çok mantıklı gelmiyor, sağlıklı da gelmiyor, gereksiz geliyor. Yani cerrahın da içine sinmesi lazım bir takım şeylerin.
Tamam.
Laf olsun diye olmaz yani.
Peki bu gerçekten bu sondaki kaburga kemiklerinden en sonuncusunu alınca böyle daha mı dar oluyorsun?
Eğer çıkıntılıysa, şimdi oradaki kaburga kemiklerinin sondakiler